حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله.
Madem ki biz Allahu Teala'nın kitabı ve Resulullah'ın sünnetini esas alıyoruz. Sünnete sokulan bid'atler bizi bağlamaz. Asla millet uyuşturmayalım efsanelerle. O halde nedir bu bölük pörçüklük? Yetmedi mi artık? Bölük pörçük olmamızdan istifade ederek kafalarımızı ezmemizden niye ibret almıyoruz? Ne oluyor bizler? En büyük acı bu. Yani güneş doğmuş, Allah'ın güneşi. Bu güneşten daha azim bir şey. Güneş dünyada bizde olmasa biteriz biliyorsun. Ama bu manevi güneş. İnsanların aklıyla idrak edebilecekleri bir şey değil. Güneş doğmuş, pencereleri kapatıyor, geliyor. İşte bu lambaları yakıyor, diyor bunlar bana yeter. Ne lüzum? Bura kardeş güneşin yerini tutar mı? İlahi nizamdan şey alsana, ilham alsana. Ve herkes kendisine bir hücre yapmış. Ortada bir mumu var, yakıyor. Onun altında tamam bu bana yeter deyip teselli oluyor. Nerede kaldı bu Kur'an'ın ana maddelerinden biri olan Estaizu billah. Ve atasimu bihablillahi cemiyan ve la teferraku. Hep birlikte Allah'ın ipine sarılın, sakın ha sakın ayrılığa düşmeyin. Hep birlikte Allah'ın ipine sarılın, işte buna diyor, Allah'ın ipi kabul ediyor. Yani eğer bu olmazsa bizlerin sanki bir bataklığa batmışız, boğulmak üzereyiz veya denizden suya dökülmüşüz, oradan aşağıda bir ip var, dalları budakları var. Hepiniz diyor ona sarılın ki boğulmayasınız. Ayrılığa düşme. Yok ben ipten tutmayacağım. Tutma da boğul git. Ne olacak? Ve Peygamber Efendimiz çeşitli hadislerinde Allah'ın yardımı birlik beraberliği içinde olanlaradır. Kim ayrılırsa cehennemin ateşine ayrılır. Yedullahi me'al cema'a ve men şezze şezze finnâr. Hadis-i şerifleri. Düşününüz. Resulullah'ın mescidi varken Tebuk Savaşı'na gitmek üzereyken münafıklar Müslümanları bölmek için dırar denilen, Kur'an'da da geçen adına zarar verme mescidi diye dırar denilmiş. Diyorlar çok uzağız Resulullah'a, bu tepede bir cami de biz yapalım. Bunu da ibadet edelim. Dertleri Resulullah'ın gittiklerinde hikmetli bir sözüyle millet münafıksa da imana geliyor. Uzaklaştırmak yani. Fırsat hazır, millet de Bizans'la savaşa gidiyor. Büyük savaş. Herkes oraya hazırlık yapmış. Hemen mescidi konduruyor.
Bir rivayete göre Resulullah daha savaşa çıkmadan önce gidip o camiyi yıktırmış mescidi, ondan sonra gitmiş. Başka bir rivayet döner dönmez ayağının tozu ile eve girmeden gidip o mescidi yıktırıyor, bölük pörçüklüğe yol açmasın diye. Müslüman. Şimdi galiba Avrupa'da bu Müslümanların mescitleri var. Her biri diğerinkine dirar diyor. Hangisi dirar? Hepsi dirar. Yani diyesimiz gelmiyor. Ulan kardeş Allah'tan korkuyor. Niye oraya gitmiyorsun? Diyor o mescidi dirar. Kendi peygamberin temsilcisi de. Orada net herkes konuşuyor. Burada öyle bir şey yok. Ya ne duruma düşmüşüz. Yani velhasıl gençler, eğer Müslümansak el ele vermemiz lazım. Tek başına kalsak cirmimiz ne ki yerimiz kadar yer işgal ederiz. Herkes kendisi Balkanlar Fatihi kabul etmesin. Bu bir atasözü olmuş. Balkanları fethetmek çok zor. Çok ırklar akvaryumu çektirmişler. Gidiyor ordu, devamlı çok zayiat veriyor, duruyor, zayiat veriyor, duruyor. Onun için Balkan Fatihi oldu mu İstanbul'un Fatihinden sanki daha büyük diyor. Kimse kendisini Balkanlar Fatihi kabul etmesin. Allah rızası için gelsin el ele versin. Ama hastalığa karşı hassas olalım. Ayrı olalım, kardeş kalalım diyenler kardeşliği anlamamışlar. Kardeş o ayrı olmaz, beraber olur. Müminler ancak kardeştir demişse ayrı olsun da kardeş olsunlar edebiyatı yok. Ayet onu bitirmiş. Hep birlikte Allah'ın ipine sarılın. Sakın ha sakın ayrılmayın. Tartışmayın ki وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا. Birbirinizle eften püften şeylerle tartışmayın ki başarısızlığa uğrarsınız. Ne yaparsanız başaramazsınız. Kokunuz dağılır diyor ayette. Bizde koku mu var ki? Güç kuvvete koku adı veriyor. Gücünüz dağılır gider. وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبُ رِيحُكُمْ. Açık ve net. Nedir bu bölük pörçüklük ya Rabbi? Biz esasız bize tabi olun. Kimse esas değil. Allah'ın kitabı esas, Resulullah'ın sünneti esas. Ama anlayışlarımız farklı. Farklılık demek ki bizim kendimizden geliyor. Allah'ın kitabı Resulullah'ın sünnetinde yok.
Müslümanların birleşmesi lazım, birleşmesi lazım, birleşmiyorlarsa daha çok çiğnenirler, daha çok kanları akar. Yüce Mevla da merhamet etmez. Hadis-i şerifin beyan ettiği gibi. Gavurlar da böl yönet İngilizlerin ana maddelerinden biridir. Böl yönet. İnsanları böl idare et. Beraber tut idare et değil. İşte görüyorsunuz Irak'ta hemen Sünnilik, Şiilik İngilizler Amerikalılara telkin ettiler. Şiilere iktidarı verdiler, Sünniler boğuşsun dursun. İkisi de Amerika'ya abi abi desin. Hatta İngilizler Irak'ın işgalında Basra tarafını, Şii topraklarını kendileri işgal ettiler. Şiiler üzerine gittikçe onlara tanklardan çiçek serptiler. Ya diyor bu bizi Saddam'ın zulmünden kurtarmaya gelmiş gerçekten. Sizin gibi adamları hiçbir Arap anası doğurmadı. Vay anam vay, Muhammed'e de gidiyor. Ne diyorlar sloganda? İlk küvetli hainler dediler Amerika askerlerine. Amerika askeri küvete çıktığında küvetli askerler onlara yere kapanıp secde ettiler. Ve dediler sizin gibi evlatları hiçbir Arap annesi doğurmamıştır. Onlar Müslüman mı gavur mu gençler? Herhalde Resulullah da bunlardan olamıyor, Arap da olmuş çünkü. Halid de olamıyor. Resulullah olamayınca demiş ki kimden? Amerika'nın Johnny'sinden. Neye gitmiş? Oranın petrolünü yemeye. Iraklılar da bunu söyledi, Şiiler. Eyvah! Nedir bu Müslüman? Böl yönet. Biraz büyürse bölüyorlar. Çeşitli desteklemelerle, alttan alttan fitnelerle. Ama şu andaki Allah'ın kitabı Resulullah'ın sünnetine gönül vermiş Müslümanların bölünmeleri anın benim suçu değil, İngiliz'in böl yönet meselesi değil, nefis meselesi, şeytan meselesi, ben benim meselesi. En iyi ben bilirim, en büyük abi benim. Git bakalım nereye kadar gidecek. Çok kötü. Bunu biliyorsak ki biliyoruz, bu illete çare bulunmadan, nedir bu illet diye eskiden marşlar var ya, İşte hep birlik olalım çünkü rahmetimiz ayrı duyana marşın ön tarafını getiremedim. Müslümanların eskiden söyledikleri. Yani ayrı duyana Allah'ın rahmeti gelmez. Beraber olmaları lazım. Bu hastalığa son vermek lazım. Müslümanlar bu hususta kendilerini, ellerini şöyle kafalarının arasına koyarak düşünecek. Ben ayrı kalsam neylerim, neyim, kaç kişim var?
Bunlar hadi iyi bir televizyon programı yapsın da bir şov yapalım. Ondan sonra ne olacak? Dağılıp gidecekler. Herkes işine bakacak. Kendi tabanına moral vermek için şov programları yapılıyor. Nasıl üzüyor beni biliyor musun? Bak burada ne kadar adam topladık ya. Var mı bizden büyük? Eyvah. Mesele asıl o mu kardeş? Fiilen gerçekte el ele verilsen Allah'tan korkunsana. Bu hepimiz için geçerli. Binaenaleyh Müslümanların birleşmesi gerektiğine inandığımızdan ve bu olmadan da Allah'ın zaferi yardımını gelmeyeceğini de Yüce Mevla'nın ayeti kerimesinde ima Resulullah'ın açıkça beyan ettiğinden bizler birleşik olmayan, bizimle olmayan Müslümanları eleştirmeyi bir tarafa bırakalım. Ham insanlarla uğraşıp onlarla gidelim. Ola ki bir gün Müslümanların aklı başına gelir. Eleştirmeler yaklaştırmıyor, uzaklaştırıyor. Ama kusurlarını, tıraşını gözünün önüne dökeyim de ibret al. Öyle kabul etmiyor. Ayet bile okusan tevil ediyor. O ayet o mana ifade etmez ki diyor. Sen o ayeti okudun ama ben daha nice ayet biliyorum diyor. Tek yan çaresine bulunduğu hale çare bulmak için ayetleri, hadisleri ya tevil ediyor veya birini bırakıp öbürüne zıplayabiliyor. Var olan durumunu meşrulaştırmak için. Meşru olmaz asla. Güneş balçıkla sıvamaz. Ayrılık asla olmaz. Benim kafam birleşmeye müsait değilse o biraz bocalayıp dursun. Açık söylüyorum, bocalayıp dursun. O bocalamasıyla nece kişiler bölünmüş, bocalamışlar. Bir bocalama grubu da onlar olur. Sonra bir daha ayrılırlar, bir daha bocalanırlar. Öyle gider bu tarih boyu bölünenlerin hali bu olmuş.